Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ülkemizde her alanda olduğu gibi askerlik için de alımlar durduruldu. Normalleşme süreciyle birlikte askerlik alanında da terhis ve alım işlemleri yeniden başladı. Ancak yeni dönemde askerlik için bazı şartlar değişti. Askere gidecek olan adayların askerlik sevk belgesi alabilmesi için de koronavirüs testi yaptırması gerekiyor. Bu süreci tamamlamadan hiçbir şekilde askere alım işlemleriniz yapılmayacaktır. Askere gitmeden önce korona testi nasıl yapılır? Askere gidecek olan adaylar sevk tarihlerinden dört gün önce açılan sistem üzerinden kovid on dokuz anketini doldurmalıdır. Anketi doldurduktan sonra kovid on dokuz testi için sistem sizi belli bir sağlık kuruluşuna yönlendiriyor. Burada yapılan testte sonuca göre askerlik alım işlemleri onaylanır ya da askere alım işleminiz ertelenebilir. Covid testi pozitif çıkanlar için askere alım işlemleri durdurulur. Gerekli tedavi süreci sonrasında askere alım işlemleri yeniden başlayacaktır. Askere gitmeden önce korona testi nerede yapılır? Askere alım işlemlerinde kovid on dokuz testi yapacak kurumlar Sağlık Bakanlığı tarafından yetkilendirilmektedir. Asker adayları E-Devlet üzerinden koronavirüs anketini doldurduktan sonra görevlendirilen sağlık kuruluşlarında test için yönlendirilir. Bu yönlendirme dışında askerlik için korona testi yaptıramazsınız. Yönlendirildiğiniz sağlık kuruluşunda yaptırdığınız testin sonucuna göre askere alınma durumunuz şekillenir. Test sonrasında hastalık tanısı ya da şüphesi olmayan kişiler E-Devlet üzerinden sevk belgesini kolayca alabilir. Askerler sevk belgelerini aldıktan sonra da devlet kurumları tarafından belirlenen tüm salgın tedbirlerine uymakla yükümlüdür. Ayrıca bu süreçte asker eğlencesi ve uğurlama gibi faaliyetlerin de izinler kapsamında yapıldığına dikkat etmek gerekiyor. Korona testi yaptırmadan askere gidilir mi? Pandemi sürecinde en önemli kurumlardan olan Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuda en sıkı devlet kurumlarından biridir. Belirlenen sağlık kuruluşunda test yaptırmadan adayların asker sevk işlemleri yapılmayacaktır. Bu yüzden askere gidebilmek için sizden istenen testleri belirlenen prosedüre göre mutlaka yaptırmanız gerekiyor.